Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber abimle deney yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar çeşitli deneyler yapacağız.
Bu kapların içinde su var. Pamuk şekeri.
İlk deneyimiz için hazırlıklarımıza başladık. Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar burada parmak boyaları var arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Önce malzemelerimizi sayalım istersen Sare.
Arkadaşlar parmak boyası, sirke, karbonat ve azıcık su. Arkadaşlar biz önce suyumuza birer kaşık istediğimiz renk katacağız. Sularımızı renklendireceğiz.
Ondan sonra
Renklendirdikten sonra sirke atacağız.
Önce karbonat.
Pardon, önce karbonat. Karbonatı attıktan sonra tamam, onu da sen söyle.
ben söyleyeyim heyecanlı yeri.
En heyecanlı yeri.
Arkadaşlar arkadaşlar kapı çaldı.
Hemen koş Ömerciğim.
Arkadaşlar bunu sirkeyi döktükten sonra arkadaşlar acaba yalan mı doğru mu? Fışkırtacakmış.
Evet, hadi bakalım.
Arkadaşlar
Şimdi Ömer de kapıyı açtığına göre başlayabiliriz.
başlayalım.
Önce renklerinizi seçin, sularınızı renklendirin.
Ben pembe.
Mavi.
İlk
Tamam.
Kutu kapaklarını açmasına yardım et
önce ben yapayım.
Ben sana yardımcı olacağım.
istersen.
Çünkü bu biraz... Allah. Bir de üstünü boya yapabilirsin. Boya...
Bana boyaların renklerini gösterin. Bakın arkadaşlar çok
Arkadaşlar bakın böyle
Sıra
güzel.
çok güzel bir boya.
bende. Ben.
Çok güzel parlıyor.
Bir dakika.
İlk önce ben arkadaşlar.
İkisini de atıyor muyduk?
Arkadaşlar sıra ben.
İkisine de farklı renkler atın.
Yeter mi? Yeterli mi?
Yeter yeter, renklendir suyunu.
Tamam.
Sıra bende.
Bir dakika, iki tane. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ben bir tane de yeşil atacağım. Yeşil ve maviyi severim. Boyalar biraz katıymış. Daha bu benim için daha iyi oluyor taşımakta. Bunu da buna atalım.
Tamam, bir renklendirin bakalım.
Sıra bende.
Şimdi sen de.
Şimdi Sare.
Sen bir tek pembe yapmayacaksın. Bir tane daha yapacaksın. Ona değil aşkım. Bunu alıyoruz. Bununla karıştıracağız.
Şey, çubuklarınız nerede?
Ama bunu...
Çubuklarınızla karıştıracaksınız.
Ha pardon. Bunu ne için kullanacaktık? Ha bunu karbonat için.
Onu karbonat için kullanacaksınız.
Karışmasın diye onunla. Bir de istiyorsan moru açayım. Mor da at.
Mor mu istiyorsun Sare?
Mor mu istiyorsun? Ay yani seviyorsun diye dedim.
Evet, onu istiyorum.
Hadi bakalım, çok heyecanlı. Bakalım olacak mı?
Arkadaşlar içimden bir ses tutacak diyor ve bence çok eğlenceli bir video olacak. Bu bir tek bu deneylerimiz değil. Daha bir sürü deneylerimiz var. Oblek de yapacağız. Çok heyecanlı olacak.
Evet arkadaşlar dışarıda da video çekeceğiz sizinle beraber.
Evet.
Evet, haydi bakalım.
Heh, tamam.
Evet arkadaşlar.
Tamam, şimdi diğerini de koy.
Oblekmiş arkadaşlar bunlar.
Bu oblek değil bunlar.
Aa, ödüm koptu.
Evet. Tamam, şimdi parmak boyasını kenara kaldırın. Ve şeyle çubuklarınızla karıştırın bakalım, sularınızı renklendirin. Karıştır, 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 karıştır.
Uzatır mısınız? Ben alayım arkadaşlar.
Karbonatı ortaya doğru ver, Sare koysun kendininkileri.
Karbonat.
Karbonatı ortaya koy.
Karbonat al.
Aynen.
Karbonat. Sirkeyi de ortaya çekeyim, bir daha git gel olmasın.
Tamam.
Şöyle.
Önce karbonatı koyun. Bak, ay öyle değil anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Öyle değil. Kaşıkla.
Bir tatlı kaşığı.
Yardımcı olabilirim.
Ben alayım, ben alabilirim.
Ben koyayım.
Tamam, bir tatlı kaşığı koysun o.
Ya ben alayım, sen koy istersen. Al.
Sadece oturarak koy istersen.
Dikkatli ol.
Bir onu dök. Bir de diğerine dök.
Sirke döktüğümüz gibi patlayacak arkadaşlar.
Diye birazcık daha dökebilirsin istiyorsan. Çok azıcık daha. Süper.
Bu daha çok mavi oldu.
Şimdi karıştır anneciğim önce onu. Sarecığım önce çubuğunla karıştırır mısın önce onu? Çubukla karıştır, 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 karıştır. İyice karıştır, iyice karıştır. Dipten karıştır anneciğim. Bakalım yaklaşalım nasıl oluyor.
Arkadaşlar ben hala boyasını yapıyorum.
Hala senin dibinde pembeleri görüyorum Sarecığım ama olsun.
Arkadaşlar ben sanırım biraz daha yeşil atacağım ya. Yeşil açık.
Verir misin? Daha moruma atmadım.
Bence renk yeterli anneciğim, bu kadar, o kadar şey yapma yani.
Moruma katmadım.
Arkadaşlar rengi güzel olsun diye. Sonuçta etkilemiyor.
Karbonatını koy. Karbonat çünkü mor da koyacak, mora da koyacak. Şimdi mora da koy Sarecığım sen bir tatlı kaşığı.
Evet.
Arkadaşlar bu da mavi oldu sanki ben. Ben mi öyle?
Yo, uzaktan aslında belli oluyor yeşil ve mavi olduğu.
Ama çok güzel renk.
Ama renkleri böyle pastel renklerde olduğu için tabii çok koyu durmuyor.
Evet.
Sadece azıcık daha koy.
Sare sirke döktüğümüz gibi patlayacak.
Tamam, şimdi abine verir misin karbonatı?
Şimdi
Abisi sen de koy, aynı anda sirke dökmenizi istiyorum. Yani aynı anda dökemezsiniz tabii de.
Arkadaşlar bu arada şimdiden kanalımıza abone olun ve yorumlarımızı izleyin arkadaşlar.
yeterli midir? <laughs>
Bir tatlı kaşığı birazcık daha at. Sarecığım diğer morunu da karıştırır mısın sen?
Tabii.
Attım. Diğerine de atıyorum. Tam bir tatlı kaşığıysa yarım yarım yapmayayım.
Diğerine de bir tatlı.
Direkt tam yapayım. Rahat olalım.
Aynen.
Evet arkadaşlar ben karıştıracağım. Arkadaşlar acaba deneyimiz
Allah bir türlü yapamadım arkadaşlar. Özür dilerim. Oldu mu?
Oldu oldu. Birazcık daha at.
Evet arkadaşlar videomuzu izleyelim.
Şimdi şeyleriniz hazır.
İyice karıştırdım.
Karışımlarınız hazır. Sarecığım sen de iyice karıştırdın mı karbonatını?
Evet.
Bir daha karıştır.
Ben de bir karıştırayım istersen.
Ben karıştırırım.
Tamam. Şimdi sirkeyi önce Sare alsın.
Evet.
Sare al bakalım. Şimdi bardağının içine sirkeyi koy.
Çok heyecanlı, fışkıracak galiba.
Sare'ye yaklaşıyorum.
Bir dakika. A.
Bakalım olacak mı?
A.
Yap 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 Sare yap. Yap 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 yap.
Olmadı.
Oluyor.
Yani kabarıyor ama tabii umduğumuz etkiyi göstermedi. Karbonatını mı az koyduk acaba?
Biraz daha mı atsak?
Allah arkadaşlar.
Tamam. Tamam, olmuyor artık. Şimdi bunu dene. Arkadaşlar sanırım tutmadı. Ben
Hayır oldu bak, o oldu. Ona daha çok koydu. Koy Sare'cim, koy koy koy.
karbonatla mı alakalı yani?
Tamam, Sare'ninki bu kadar oluyor. Sare bir de abin denesin. Ne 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 ne.
Arkadaşlar korktuğum için biraz daha karbonat attım.
Bu kadar kaba.
Benimki tutsun istiyorum çünkü.
Bakalım şimdi Ömer'inki olacak mı?
Ya da iyice karıştıramadığı için de olabilir mi?
Karıştırdı aslında güzel ama.
Ben de iyice karıştırayım.
Aslında köpürüyor bakın.
Yani o
Bak karıştır Sare'cim, karıştır. Oluyor sanki anneciğim. Karıştır Sare, karıştır karıştır.
tam olarak fışkırmasa da oldu yani bence.
Evet ya da bardaklar mı şey geldi acaba? Sare'cim diğerini de dene bakalım bir. Ömer'cim bir dakika sen koyma, seni çekmiyorum şu anda.
Yok ben koymuyorum. Ben karıştırıyorum.
Tamam, Sare'ninki olmadı. Şimdi olmuyor anneciğim, koyma artık.
Bir dakika.
Yok daha olmuyor. Daha olmuyor.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika, durdurmayın beni. Bir dakika, bir dakika, bir şey denemek istiyorum.
Sirkeler gitti arkadaşlar. Sirkeler gitti.
Her yer sirke koktu şu anda. <laughs>
<laughs> Buram buram.
Karıştır. Karıştır Sare, karıştır.
Arkadaşlar umarım benimki olur ya.
Sare karıştır. Çok hızlı karıştır.
İnşallah.
Çok hızlı. Gene de başarısız sayılmayız aslında. Tamam.
Bence buna bir puan atabiliriz. Ben sayıyorum ya. Oldu sonuçta.
Yani bir şeyini yanlış yaptık ama
Fışkırtmasa da.
Arkadaşlar
Arkadaşlar.
tamam.
dökebiliriz.
Dökme anneciğim. Onlar kalsın. Onlar sığmaz çünkü o kaba Sare'cim.
Sığmaz.
Oo arkadaşlar, oluyor aslında.
Arkadaşlar oldu. <laughs> Ben deniyorum arkadaşlar.
Evet.
Ne güzel.
Şimdi abine bakalım. Abine bakalım gel. Abine bakalım.
Ne güzel akıyor.
Benimki tekte oldu. Uuu, şimdi bunu deniyorum.
Aslında gördüğümde deneyi daha şeydi. Evet işte bu.
Arkadaşlar oldu. <laughs>
Demek ki bir şey söyleyeceğim. Karbonatını çok atmak lazım.
Sare'den gördüğüm için ben siz bakmıyorken biraz daha karbonat attım. Yes, başarılı. Çak.
Sare'ninkiler de başarılı. Neyse bu deney tamam. Şimdi biz etrafı toparlayalım.
Şimdi biz burayı toparlayalım. Diğer deneyimize geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar evet, videomuzu durdurup burayı sildik arkadaşlar. Şimdi buz deneyi yapıyoruz. İlk önce biraz.
Önce nelerimiz var böyle gösterelim. Burada yeşil bir suyumuz.
Arkadaşlar deterjan dolu.
Ben başlıyorum.
Burada sarı bir suyumuz var. Bekle bekle bekle. <laughs> Malzemeleri sayalım önce.
Arkadaşlar sularımıza renk kattık arkadaşlar. Burada çubuklarımız var. Deterjan ve pudra var. Pudra mıydı? Doğru söyledim değil mi?
Pudra, pudra aynen.
Arkadaşlar suyumuzun üstüne pudramızı dökeceğiz. Döktükten sonra kulak çubuğumuzu deterjana bandırıp değdirdiğimizde sanki buz kırılıyormuş gibi olacak. Bu da buz deneyi olacak.
Arkadaşlar isterseniz başlayalım.
Deneyelim.
Sıra ben.
Sare başlasın. Başla Sare'ciğim. Her yere tek sefer değil, böyle her yerine şey yap.
Yardımcı olabilirim istersen sen.
Tamam, her yerine dökebilirsin anneciğim. Kapla önce her yeri. Ben şöyle bir yaklaşayım sana. Tamam, diğer tarafa da yap.
Tamam.
Tamam.
Ay her yer sirke koktu.
Arkadaşlar şimdi ben yapıyorum.
Şimdi sen de yap anneciğim.
Tamam. Şimdi bakalım. Deneyin bakalım.
Ben yapayım.
Oho.
Önce şey yapacaksın anneciğim. Heh, iyice batır ona. İyice batır, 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 batır.
Ben de yapabilir miyim aynı zamanda?
Tabii aynı anda yapabilirsin. Senin de kulak çubuğun ayrı. Anneciğim böyle karıştırmayacaksın. Vurdun, vur ve çek. Hayır. Değdirip değdirip çekmeniz lazım. Oldu mu?
Aa, oldu.
Ne?
Bak gerçekten siz görmüyorsunuz. Küçük bir yerde sanki delik bu.
Tamam, bir daha batır bakalım.
Arkadaşlar beni bir...
Aa, Sare'ninki oluyor bak. Sare gördün mü?
Evet. Beni bir yakın çeker misin? Arkadaşlar bakın görmediniz ama gerçekten oldu.
Durun.
Bakın.
Geliyor.
Bak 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 görüyor musun? Sanki buz kırılmış gibi bak.
Evet, hadi bakalım.
Bak görüyor musun? Oluyor mu?
Evet. Biraz çizgi halinde çek bakalım Ömer. İşte gördün mü? Dağılmıyor. Sare sen yap. Çizgi halinde çek.
Çubuğum gitti benim.
Tut anneciğim.
Arkadaşlar ben sanırım şöyle bir şey yapacağım.
Ya bana da bırak.
Tamam.
Merak etme.
Tamam, dene bakalım şimdi.
Sıra bende.
Sen de dök. Ama senin kulak çubuğun gitmiş. Bekle, sana bir tane kulak çubuğu vereyim.
Ben onu alayım.
Aldı. Ama o olmaz.
Al, buraya koydum. Tamam.
Arkadaşlar yapıyorum. Hazır mısınız? Bakın şimdi.
Dur Sare sen bekle. Sen önce abin yapsın.
Şimdi daha iyi olur mu?
Dene bakalım. Olmaz, çok yaptın.
Oldu oldu yok.
Aa, oldu evet.
Hem de çok daha iyi oldu.
Evet, kara parçası kırılıyor gibi. Sare sen de yap.
Ben çok az alalım.
Bunu karıştırsam ne olur? Hiçbir şey olmadı. Rengi açıldı. Vay. Aa, pudraya gerek yokmuş ki arkadaşlar. Bakın karıştırdım. Sadece su olan yerleri bile bakın. Üstünde böyle şeffaf bir tabaka var. Bakın kırılıyormuş gibi oluyor. Görüyor musunuz?
Evet. Sarecığım bak, seninkiler de oluyor. Kırılıyor. Tamam, yani buz deneyini de başarılı sayabilir miyiz gençler?
Bence gayet sayabiliriz. Çünkü bunda...
Sarecığım ne dersin?
Bence de başarılı.
Aa, ben şimdi bütün pudraları attım. Bakın arkadaşlar şurası full su. Ama bakın artık susuz olsa bile görüyor musunuz? Oluyor sanki orada bir dere varmış gibi. Burası da
Ya bana da verir misiniz?
Senin zaten çok fazla.
Burası mini insanların dünyası.
Tamam. Şimdi ne yapalım? Sırada.
Oblek.
Evet.
Oo, Black.
Tamamdır. Toplayalım buraları, gelelim.
Zaten bir şey yok. Hemen bunları koyacağız, geleceğiz.
Arkadaşlar biz az önceki deneydeki yaptığımız suları o kadar beğendik ki. Şimdi size onlardan başka bir deney yapacağız. Ondan oyun hamuru yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar evde kurumayan oyun hamuru yapacağız. Obleyi ayrıca en son bir daha yapacağız.
Evet, sularımızın rengi böyle oldu bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar
Sare'ninki sarı, yeşil oldu.
çok güzel oldu arkadaşlar. Benimki de böyle bir yeşil oldu.
Şimdi önce kabınızda neler var onları bir söyleyin.
Ve arkadaşlar üstelik kurumuyor. Pakete koymaya da gerek yok.
Kurumayan bir.
Arkadaşlar burada 4 bölü 1 tuz biber.
1/4.
1 bölü 4 tuz var burada.
Bir su bardağının 1/4'ü kadar su var.
Evet, 2 yemek kaşığı da yağ var.
2 yemek kaşığı da sıvı yağ var. Aynen. Şimdi sularınızı koyun kabın içine. Dikkatli.
Doldurun, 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 doldurun. Tamamen boşalt Sareciğim. Tamam, bardaklarınızı kenara koyun şimdi. Harika. Şimdi önce onları biraz karıştırın ama buraya kaç bardak demiştim size? 3 su bardağı un koymanız lazım. Sareciğim 3 su bardağı un alıp koy bakalım. Önce bir su bardağı koy, biraz karıştır anneciğim. Doldur iyice, doldur, doldur. İstersen kaşık kullanabilirsin, daha kolay olur Sare. Bak şimdi koy bardağını, koy bardağını şeyin içine. Bak böyle.
Evet, daha kolay oldu anne.
Aynen böyle al. 3 yemek kaşığı değil, 3 su bardağı. Dök tamamen, dök tamamen.
Öyle yapmaya gerek yok.
Tamamen.
Tek bir yere de döksen olur.
Tamam. Şimdi abine ver. Sen o sırada tek elinle yoğurmaya başla bakalım. Bakalım nasıl bir şey oldu. Yoğur bakalım anneciğim. İnşallah olur.
Arkadaşlar
Anne, ben de iki elimi sokabilir miyim?
Sok anne.
renge bakar mısınız lütfen? Daha tam hamur olmadı ama şu renkte bir hamur olursa gerçekten çıldırırım yani.
Şimdi
Benimki oluyor sanki, bakın.
Biraz daha mı un atmamız lazım?
3 su bardağı koymamız lazım.
Değil mi?
Şimdi Sare'ye birazcık daha koyduk.
Bazı yerler çok.
Karıştır Sare'cığım.
Sen koyar mısın bize?
Tamam, yardımcı olacağım ben size.
Biz elimizi şey yapmışken.
Aa, kaçmış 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 kaçmış.
Defne yaprağı. Evet arkadaşlar, biz böyle şeylerimizin içine, unlarımızın içine defne yaprağı koyuyoruz.
Benim de. Benim de kaçtı.
Olabilir, olsun.
Ki böceklenmesin diye böceklerden arındırıyor.
Aynen öyle.
Arkadaşlar burnum çok kaşındı.
<laughs>
Kaşıdım, kaşıdım arkadaşlarla beraber. Yaklaş bana. Yaklaş, kaşıdım.
Ay, çok yavaş kaşındım.
<laughs>
Arkadaşlar rengime bakın lütfen. Allah rızası için çok güzel olmadı mı?
Rengi çok güzel oldu.
Sare'ninki de çok iyi oldu bu arada.
Çok güzel. Şimdi iyice yoğurun bakalım bu iki şeyleri, iki su bardaklarını.
Defne yaprağı.
Evet arkadaşlar.
Biz şimdi hamurlarımızın üstüne biraz daha hamur koyduk.
Benimki oldu.
Un koyduk.
Hamur ne alaka? Ben bugün konuşamıyorum arkadaşlar. Bende bir şey var.
Evet, un koyduk birazcık daha. Yani sizler suyun şeyine göre, kıvamına göre, daha doğrusu hamurunuzun kıvamına göre un miktarını arttırabilirsiniz. Sare istersen masada yoğurmaya devam et. Senin oyun hamurun olduğu gibi çünkü. Ama rengini iyice açıldı ama çok tatlı bir sarı oldu.
Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız?
Sare iyice yoğur.
Bu nedir? Bu güzellik nedir?
Sen de anneciğim Sare gibi masaya koy. İyice yoğurun, bütünleştirin, bütün unlar gitsin.
Masada mı yoğurayım artık?
Masada yoğur. Sen de çek şeyini. Peçetelerini.
Ver bana doğru istersen.
Arkadaşlar benimki harika.
Hazır şey yapmışken.
İyice yoğurun bakalım.
Arkadaşlar dev gibi bir oyun hamurumuza bak.
Sare çok tatlı bir rengi oldu. Çok güzel bir sarı.
Arkadaşlar bu nedir? Bu şirinlik nedir?
Çok güzel. İyice yoğur anneciğim. İyice yoğur.
Yapışmıyor da baksana.
Bu oyun hamurundan daha çok kinetik kuma benzedi.
Evet.
Biraz daha.
Kinetik kuma çok benzemedi anneciğim. O kendi halinde durmuyor. İyice yoğurur musun? İyice.
Yok şey yani. Ya da biraz daha yoğurmak lazım olduğu için mi şu an öyle oluyor acaba?
İyice yoğurun, yoğurun, yoğurun.
Ben de bakabilir miyim?
Tabii ki bakabilirsin. Aynı zaten, bir şey değişmiyor ki.
Pofuduk pofuduk çok güzel.
Seninki ne? Oo, Sare'ninki daha iyi. Çünkü Sare benden daha iyi yoğurdu. Sare bu tarz konularda benden daha yetenekli.
Sare çok güzel oluyor.
Bakın bir sürü kalıplarla geliyor.
Bana bir yıldızı versene. Bana bir yıldızı versene. Arkadaşlar bu sizin için.
Bana da versene.
Aha.
Bunları buzdolabı poşetinde saklayabiliriz.
Bu sizin için arkadaşlar.
Harika. Sare sen de yap.
Ben şimdi biraz daha yoğurayım. Kalıp için benim biraz daha var. Çünkü ben biraz daha az yoğurdum.
Ay, harika fıstık oldu bu.
Göster Sare.
Arkadaşlarım, bu sizin hatıranız için. Şimdi ben sayı yapacağım.
Şimdi siz oyun hamurlarıyla biraz oynarken buraları toparlayalım. Diğer deneyimizi yapalım. Ne dersiniz?
Hamurumun içinden ne çıktı? Olur, oblaya geçelim.
Tamam.
Evet o bırak arkadaşlar. Oo. Dur bir şey yapacağım arkadaşlar size.
Arkadaşlar çok heyecanlı ya bugün.
Anne, babama, abime, anneme bana kışkırtma yapacağım. Onlara kışkırtma yapacağım.
Kışkırtma videosu sen çok istiyorsun. Yapacağız anneciğim.
Bir hazırlığımız var.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi oblek videomuzdayız. Buraya yine renkli sular hazırladık arkadaşlar.
Sare'ninki sarı, Ömer'inki yeşil.
Gene aynı. Arkadaşlar şimdi oblek yapacağız biz.
Şimdi malzemeleri de bir söyleyelim. Bir su bardağı renkli su hazırladık biz.
Evet.
2 su bardağı da mısır nişastası koyacağız. Arkadaşlar bu arada videoya gündüz başlamıştık. Hava karardı.
Evet arkadaşlar gündüz başladık, akşam bitti. Bu ne kadar uzun bir video oldu ama bence çok eğlenceli bir video.
Eğlenceli olacak.
Siz de bu videonun hakkını verin, like atın. Allah'ını seviyorsanız like atın.
<laughs> Şimdi şeyleri koyun.
Ben koyayım. İlk önce ben.
Aynı anda ne fark eder ki?
Aynen de koyabilirsiniz.
Oy, bir bardak daha dökeceğiz.
Evet. Siz şimdi onu
Ben koyayım.
Arkadaşlar obleyi biliyorsunuz.
Sarecim onu ben koyabilir miyim anneciğim?
Ben koyarım lütfen.
Onu anne koysun. Dikkatli ol. Bence anne koysun.
Akmadı.
Bak bir şey söyleyeceğim. Onu bana ver ben koyayım, yoksa mısır nişastası olmazsa oblek deneyimiz tutmayabilir. Şimdi siz o sırada tek elinizle
Sare'ninki neden bu kadar az oldu, bana mı öyle geldi? İçine mi gitti?
o içine gitti. Tek elinizi kullanarak lütfen şey yapar mısınız? Deneyinizi karıştırır mısınız?
Şimdi.
Evet, başlayın biraz biraz.
Arkadaşlar obleyi biliyorsunuzdur. Yavaş
Bu da
Kuvvetle
yaklaşırsanız yavaş.
slime'dı.
alakalı bir şey. Kuvvet uyguladığınız zaman sertleşen, kuvvet uygulamadığınız zaman sıvı bir halde olan.
Şimdiden oldu bir. Benimki.
İyice karıştırın. Sare'nin ikinci bardağı geliyor.
Benimkinin rengi gene aynı oluyor. Ama iki el yaptı.
Yani artık Sare.
Ama koydun onu. Arkadaşlar yavaş bir şekilde dokunursanız sıvı gibi davranıyor ama sert vurursanız gerçekten bir katı gibi canınızı bile acıtabiliyor.
Deneyin bakalım hadi.
Bakın şimdi arkadaşlar. Elimde ya görüyorsunuz, bak sıkınca sert gerçekten, bunu görebilirsiniz. Bak bıraktım sıvı gibi akıyor, görüyor musunuz?
Tamam, iyice karıştır bakalım sen.
Arkadaşlar benimki de öyle bak. Bakın. Sıktım çok sert.
Sare'ninki her türlü güzel oldu bu videoda.
Sıktım çok sert. Sıvı gibi akıyor.
İyice nişastasını karıştırın. İyice karıştırın.
Sanki un gibi arkadaşlar.
Yavaş olunca alabiliyorum böyle elime. Vay. Ama üstleri hala sıvı kaldı. Oraları da karıştırmamız lazım çünkü.
İyice karıştırmanız lazım. Karıştırmazsanız olmaz çünkü bu. Yavaş hareket et. Karışsın birbirine.
Bakın ben nasıl bir teknik buldum.
Süpersin Sare. Harika karıştırıyorsun anneciğim.
Ben de iki elime attım.
Ay, elim saplandı.
Aha, eli küçücük sığıyor, çok tatlı. Arkadaşlar şunun ellerine bakın ya, ne kadar tatlı.
Sen de yap.
Ben olmaz ki benim ellerim.
Tamam, hadi karıştırın bakalım.
Bir dakika şimdi size göstereceğim iyice nasıl bir şey olduğunu, az önce daha tam olmamıştı ama şimdi daha...
Yine.
Arkadaşlar bakın bakın. Kameraya yaklaştırın. Bakın sıkıyorum, görüyorsunuz kırılıyor gibi bak bazı yerleri. Şimdi bıraktığım görüyorsunuz akıyor. Çok garip bir madde.
Biraz büyük bir parça alır mısın Ömer? Bir daha yap.
Büyük parça almaya çalıştım ama böyle bir dakika. Yavaş. Daha üstleri sıvı kaldığı için alttan almaya çalışıyorum. Biraz daha mısır nişastası dökelim.
Yok, bunun tam ölçüsü bu.
Arkadaşlar bakın
Efendim anneciğim.
O zaman suyu fazla geldi.
sıktım çok sert. Elimde su gibi akıyor.
Evet. Evet, bu deneyimizde tuttuğuna göre bir kere daha göstermek ister misin Ömer?
Ben göstereceğim. Almaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim ya. Yani.
Benimki de son kez bakın.
Göster anneciğim, sen de göster. Sık bir iyice obleyini. Sık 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 sık. Al avucuna.
Cool.
Sık, sert bir şekilde al.
Evet arkadaşlar.
Sık sık sık.
Arkadaşlar aldım.
Hı.
Bakın. Aa, alamadım.
Bir daha yap. Demin onu zaten gösterdin çok güzel bir şekilde.
Heh, bakın bu da olur. Bakın sıkıyorum, görüyor musunuz?
Sık şimdi.
Bakın. Şu küçücük de göstereyim. Sıkıyorum, bir şey olmuyor. Bak bırakıyorum, akıyor su gibi.
Evet. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bu da su gibi.
Evet, obleyimiz güzel oldu.
Şöyle de gösterebilirim. Bak. Arkadaşlar vurunca sıçramıyor. Taş gibi gerçekten elimi acıtıyor ama bakın. İçine batıyor ama bakın. Sert vursam da olmuyor.
Arkadaşlar ben de göndermek istiyorum.
Sare sen de dene. Sare'ninki de aynı şekilde tuttu arkadaşlar.
Ama
Yumuşak, yumuşakça koy ellerini içeri. Bak süper içeri giriyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bir şey yapacağım arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nişasta.